Şimdi arkadaşlar bugün sizlere Trendyol üzerinden sahte yağ satışı nasıl yapılıyor, bu iş nasıl kılıfına uyduruluyor, onunla ilgili bilgi vereceğim. Ben şimdi örneğin Trendyol üzerinden yağ satıcı bir firmayım. Ben bir tane ürün alıyorum diyelim. Bunun orijinal ürün. Bunu e, faturası oluyor tabii elimde. Aralarda da sahte yağları satıyorum tabii. Yani yüzde yirmi beşi orijinal yağ, yüzde yetmiş beşi sahte doldurma yağ. Şimdi ben Trendyol üzerinden e, yağ satışı yapıyorum arkadaşlar. Trendyol zaten siz bu yağı e, sahte deseniz bile sizin dediğinizi hiçbir şekilde dinlemiyor. Bu kapağı açtığınız için arkadaşlar Trendyol sizi hiçbir şekilde saymıyor. Direkt satıcıyla muhatap oluyor. Satıcı ne derse o diyor. Ben müş son kullanıcıyı hayatta takmam, dinlemem diyor yani Trendyol. Bu yüzden e, sistem böyle işliyor, devam ediyor yani. Şimdi ben örnek veriyorum. Trendyol'da e, sahte yağ satan adi bir firmayım diyelim mesela. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, yağımı e, faturalı orijinal yağ aldım diyelim. Birkaç yani bir paletini faturalı aldım. Diğer beş paleti de sahte yağ satacağım diyelim. Aralarda orijinal yağları satıyorum. Sahte yağları satacağım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kapağını şu şekilde, şurası kırılmayacak şekilde ve burası zarar görmeyecek şekilde arkadaşlar ben buradan kastırarak bu şekilde açtım yağı. Yani kapak hiçbir şekilde orijinal arkadaşlar, açılmamış görünüyor şu an itibariyle. Ee, kutu zaten orijinal kutu. Bunlar dışarıdan e, satın alıyorlar dolum yapan yerlerden. Dolum yapan yerler arkadaşlar bunları sökerken dikkatli bir şekilde sökerek açma halkasına yağın hiçbir şekilde zarar vermiyor. Şimdi ben arkadaşlar e, bunu bu şekilde şimdi kapatacağım. Bunu Trendyol'dan rahat bir şekilde satabilirim. İstersem içine su koyarım. Hiçbir şekilde e, muhatap alma şeyiniz olmuyor yani. Anca tüketici hakem heyetine gideceksiniz.
Yani ona değer mi bilmiyorum tabii. Şu yağı ben iki yüz yirmi beş liraya falan aldım. Tüketici hakem heyetine gitsem bir gün iki gün onunla uğraşacağım. Ben bir gün iki gün işe gitmediğim zaman zaten bu yağın e, yani şeyi kalmıyor, maliyeti kalmıyor. Zaten zarara girmiş oluyorum otomatikman. Yani kimse de zaten bununla uğraşmayacağını bildikleri için dolandırıcılar da bu sistemi böyle idame ettiriyorlar. Zaten trendyol da bunu destekliyor açıklamalarından. Diyor ki ben kapağı açılmışsa ürünün hiçbir şekilde iade etme hakkınız olmuyor. Yani kapak açıksa şey yok. Kapağı açmadan da yağın sahte mi orijinal mi olmadığını dış kutudan anlayamıyorsunuz. Dediğim gibi bakın. Orijinal. Orijinal yani kutu orijinal kutu. Kapak orijinal kapak. İçini görmeden siz nasıl anlayacağınız? İçini görmeden, koklamadan. Adam bunun içine su doldursa, yani siz şu açma halkasını, şu kısımlar açıldığı için trendyol kesinlikle iade almıyor. Şimdi arkadaşlar ben de bu yağ kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir çekimi durduracağım arkadaşlar. Tek başıma çektiğim için biraz zor oluyor. Kapatıp tekrardan döneceğim size. Kapağımı kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Açma halkasını şöyle nasıl göstereyim bakın. Oy şöyle hareket ettirdiğimde açma halkası şu an bağlı vaziyette. Üst kapakta şu an açılmamış vaziyette. Yağımız şu an Trendyol'da çok kolay bir şekilde satılabilecek şekilde. İçine istesem su koyuyorum, istersem içerim yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şu yağın kapağını siz şurayı kırıp açarsanız bu yağı hiçbir şekilde iade edemezsiniz. Yani sahte yağ sistemi de bu şekilde işliyor arkadaşlar. Birçok kişi zaten bunu iade etmeyle uğraşmayacağı için yani e, giren girmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aman çok dikkat edelim sahte yağlara. Bakın açma halkası vesaire şu an her şeyi yağın orijinal vaziyette. Sahte yağlara dikkat edelim. Bildiğimiz parçacılardan alırsanız daha iyi olur yağları. Çünkü şöyle bir şey var. Parçacı e, sanayi içerisinde yıllardır yağ, yani yıllardır adam parça satan bir adamdan alırsanız Yani parçacı adam bile bile e, sahte yağ kesinlikle satmaz. Çünkü olur da bir motora birinin zarar verir de bu ispatlanırsa, faturayla mahkemeye verilirse satan parçacı e, büyük zarara girer. Bu yüzden parçacılar bu konularda daha dikkatlidir. Yani yağı her zaman bildiğiniz, tanıdığınız yerlerden alın. İnternetten kesinlikle almanızı tavsiye etmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.